Tepeden tırnağa belirli bir amaca göre tasarlanmış, projelendirilmiş olan dünyanın bu konudaki en önemli motosikletlerinden bir tanesi Honda Goldwing. Motosikletin bence en önemli özelliği çift kavrama vites kutusu. Biraz önce dedik ya, belirli bir amaca göre tasarlanmış, o amaçta uzun yol, yolcuyla beraber ve hatta çok kapasiteli yükle beraber yapılacak olan uzun yollar. Yani motosikletin tasarım amacı bu şekilde planlanmış. Şimdi bu çerçevede baktığımızda söylediğim gibi beni en çok etkileyen konu çift kavrama vites kutusu. Motosiklet e, sektöründe bir tek Honda'da olan e, özellik. iki bin dokuz yılında ilk kez piyasaya sunulduğunu bu tip ürünlerin e, görüyoruz. Yani yaklaşık on dört yıllık bir geçmişi var motosiklet endüstrisinde çift kavramalı vites kutularının. Yanlış hatırlamıyorsam bu da e, üçüncü jenerasyon. Yani üç nesil geliştirildi. En son üçüncü jenerasyon, üçüncü nesil çift kavrama vites kutusuna sahip motosiklet. Tabii otomobilde çok konuştuk ama motosiklet açısından bazı konularda daha da kritik hale geldiğini söyleyebiliriz. Honda Goldwing'deki çift kavrama vites kutusu e, şu prensiple çalışıyor. İki tane kavrama var. İki tane kavramanın da kumandası, elektro hidrolik kumandaları tamamen birbirinden bağımsız ve ikisi de bir beyin tarafından kumanda ediliyor. Yani çok ciddi de bir yazılım var motosikletin üzerinde. E, iki tane kavrama, bunlardan birincisi ilki bir, üç, beş ve yedinci viteslere kumanda ediyor. Çünkü e, çift kavrama vites kutusu Goldwing'de yedi ileri vitese sahip. bir, üç, beş ve yediyi de birinci kavrama kumanda ediyor. İkinci kavramaya baktığımızda iki, dört ve altıncı vitesleri kumanda ettiğini görüyoruz. Yani iki tane farklı e, kavrama, debriyaj olarak da bunu söyleyebiliriz. İki tane farklı kavrama ve her birinde farklı vites dişlileri var. Çalışma mantığı da aynı otomobilde olduğu gibi. Mesela motosikleti kullandığınız anda gazı açıyorsunuz. Mevcut viteste, dolayısıyla hedef vites bir üstteki vites. Yani hızlandığınız için bir üst vitese geçmesi lazım. İşte o hedef vitesi belirliyor elektronik ünite ve o anda olduğunuz vitesin kavraması yavaş yavaş bırakmaya başlıyor. Ama aynı zamanda hedef vitesteki kavramada yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. Yani hiç aralık bırakmadan, burası çok önemli. Birisi bırakırken diğeri bağlanıyor ve hiç aralık olmadan bir üst vitese geçmiş oluyorsunuz. Veya bunun tersi de her türlü konumda tersi de geçerli. Ayrıca bu değişimlerin yapılmasında çok önemli bir etken var. O da motosikletin elektronik kullanım modları. Bu modlara göre de vites değişim karakteristikleri fevkalade radikal bir şekilde, farklı bir şekilde değişim gösterebiliyor. Bu söylediğimiz operasyonun, çift kavrama vites değişim operasyonunun motosiklete ne gibi faydaları var? Niye biz bu bin beş yüz kilometreyi aşkın yolculukta en çok bu özelliği e, beğendik? Bir kere şunu söyleyeyim, Dediğim gibi kavramalar kendi arasında biri bırakırken biri devreye girdiği için motosiklette hiçbir sarsıntı olmuyor. Klasik bir sistem olsaydı debriyaja bastığınızda motoru yerden gelen kuvvetten veya yere etki eden kuvvetten tamamen ayırıyorsunuz. Ciddi bir aralık veriyorsunuz. Daha sonra ayağınızla manuel olarak bir üst vitese geçiyorsunuz veya bir alt vitese iniyorsunuz. Sonra tekrar debriyajı bırakıyorsunuz. İşte motosikletin dinamik özellikleri açısından, motosikletin çalışma prensipleri açısından tabii çok profesyonel insanları, bunu kullanan insanları dışarıda bırakmak istiyorum. Ama rahatlık ve konfor, güvenlik açısından baktığınızda motosikletin arka tekerinin hareketten, motor hareketinden kopması, sonradan tekrar bağlanması gerçekten de bazı riskler oluşturan stabilite açısından bir durum. Çünkü mesela yorgunsunuz, kontrol edemiyorsunuz. Vites düşürürken gazı biraz yukarıda bıraktınız. Farklı bir torkla bir alt vitese geçtiği zaman istenmeyen hareketler olabilir veya tam tersi de, uzatmak istemiyorum, geçerli olabilir. Yani motosiklette arka tekere gelen kuvvetin bölünmemesi, çok yumuşak bir şekilde vites değişimlerinin gerçekleşmesi gerçekten de hem konfor için hem de güvenlik için önemli bir avantaj. Mesela bakın, bu sol elciğin ön tarafında bir debriyaj olması lazım. Sol ayaklığın ön tarafında da bir vites değişimi, manuel vites değişim kolunun olması lazım. Bunlar bu motosiklette yok. İnanın bana herkesin, yani işin prensibini bilen herkesin veya scooter kullanan herkesin çok rahatlıkla kullanabileceği bir e, teknolojiye sahip. Sadece gazı açıyorsunuz, bir de frene basıyorsunuz, motosikleti kullanabiliyorsunuz. Tabii ki geri tarafı, yani denge konusu belirli bir tecrübeye e, ihtiyaç duyuyor ama prensip olarak gaz ve frenle bu koskoca üç yüz seksen beş kilogramlık uzun yol için e, tasarlanmış motosikleti kullanmak mümkün. Debriyaj ve fren olmaması sizin uzun yolda yola daha çok konsantre olmanızı, e, dikkatinizi yola ve değişimlere vermenizi daha çok sağlıyor. Bu da güvenlik açısından bence motosiklete e, ciddi bir katkıda e, bulunuyor. Tabii çift kavrama olduğu için ve aralık minimum olduğu için, sarsıntısız ve çok yumuşak vites değişimleri gerçekleştiği için mekanik olarak da motosikletin sağlığına çok büyük katkısı var. Bir kere bu sistemi tıpkı bir otomatik vites kutusu gibi kullanabiliyorsunuz. Zaten yolculuğun büyük bir bölümünde o şekilde kullandık. Hemen sağ elciğin ön tarafında otomatik ve e, manuel diye değişim yapabileceğiniz bir düğme var.
Bu düğmeyle isterseniz manuele alabiliyorsunuz. Yani siz istediğiniz zaman kendi inisiyatifinizle de vites değişiklikleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Manuele basıyorsunuz, motosiklet manuel moda geçiyor. Daha sonra sol taraftaki elcikte iki tane düğme var. Bir tanesi önde, bir tanesi arkada. Bunlardan öndekinden vites küçültebiliyorsunuz, arkadakinden vites yükseltebiliyorsunuz. Bu da gerçekten de çok keyifli. Özellikle bir araç sollarken veya hızlanma ihtiyacınız fazla olduğu zaman hemen vitesi programdan daha çabuk düşürerek motosikletin daha performanslı hızlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Tabii performans sağlamak için başka yöntemler de var bu motosiklette. Özellikle modlar var. Birazdan çok kısa onlardan da bahsedeceğiz. Bir de motosikletin yürüme hızında e, gitmesi için geliştirilen çok önemli bir sistem var. Yürüme hızı sistemi diyelim. Yine çift kavrama vites kutusuyla alakalı olduğu için burada onu konuşmak lazım. Motosiklet mesela çok kalabalık, sadece yayaların olduğu bir yerde gitmek zorunda kaldınız. Klasik anlamda motosikleti sürüş moduna koyup ilerlemenizde sürat problem yaratacaktır. Yani yüksek süratli olup devamlı frenle kontrol etmeniz gerekecektir. Rahatsız olacaksınızdır. O tip durumlar için maksimum bir nokta sekiz kilometre saate kadar motosikleti hareket ettiren özel bir sistem var. Ayrıca çok önemli bir özellik, bunun geri versiyonu da var. Geriye doğru da bir nokta iki kilometre saatle hareket etme imkanına sahipsiniz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Hemen sağ taraftaki e, çift kavramayı kumanda ettiğiniz e, ikinci bir düğme var. Biri boş konumu, biri de drive, yani sürüş konumu. Zaten motosikleti çalıştırdıktan sonra drive konumuna getirdiğinizde motosiklet harekete hazır hale geliyor. Boşa alıyorsunuz. Hemen sol tarafta ileri geri e, düşük hız fonksiyonunu kumanda eden bir düğme var. Ona bastığınızda, vites büyütme e, düğmesini kullandığınızda ileriye doğru bir nokta sekiz kilometre ile, diğerini kullandığınızda geriye doğru bir nokta iki kilometre ile gidebiliyor. Onu yani maksimum olarak o kilometre saat bırakıyor, yükseldiği zaman bırakıyor, daha sonra tekrar bağlıyor. Çok kumandası mümkün bir şekilde bu fonksiyonu gerçekleştiriyor. Ayrıca vites değişimlerinin motosikletin kullanım modlarıyla da çok ilgisi var. Çünkü bunu da kullanım sırasında çok ciddi yaşadık. Mesela dört tane mod var. Bir tanesi touring modu, yani normal mod. Bu havada güzel bir zeminde hareket ederken kullanacağınız mod.
Ekonomi modu var. Motosikletin minimum yakıt tüketimi gerçekleştirerek seyahat etmesi için düzenlenmiş bir mod. Spor modu var. Motosikletin maksimum performans göstereceği şekilde programlanmış olan mod. Bir de e, yağmur modu var. Kaygan zeminde en uygun şekilde motosikletin parametrelerini ayarlayan mod. Burada da vites kutusu, vites değişimleri fevkalade farklı bir şekilde gerçekleşiyor. Mesela bir tane örnek verelim. Spor modundaysanız vites kutusu bulunduğu viteste daha uzun süre kalıyor. Çünkü devri arttırıp torktan daha fazla yararlanabilmek için daha çok o viteste kalıyor ve motosikletin performansına gerçekten de çok büyük katkıda bulunuyor. Yağmur modunda ise tam tersi, çok optimum zamanlarda vites değiştirerek ve çok yumuşak vites değişimleri yaparak arka tekere fazladan olması gerekenden daha fazla bir güç aktarımını engelliyor. Tabii o olursa çünkü motosiklette stabilite kaybı olabilir. Bunu engelleyecek şekilde vites değişimlerini gerçekleştiriyor. Bu vites değişim karakteristikleri fevkalade önemli. Bunun belirli bir yazılımla kontrol edilmesi de e, sürücünün ve yolcunun güvenliğini had safhada arttırıyor bence. Motosiklette konuşacağımız her şey başta belirttiğimiz projenin hedefine bağlı olarak geliştirilmiş. Yani yükle beraber uzun yolculuklar yapabilmek üzere planlanmış, konfora ve performansa, güvenliğe çok dikkat edilmiş, öncelik verilmiş bir motosiklet. Mesela tam yeri gelmişken söyleyeyim, sürücünün hemen ön tarafında bir airbag var. Aynı otomobillerde olduğu gibi Allah korusun ön taraftan bir çarpışma halinde açılan çok kapasiteli bir airbag var. altı silindirli, üç tane sizin tarafta, üç tane benim bulunduğum tarafta karşılıklı çalışan boxer motora sahip ve bin sekiz yüz otuz üç santimetre küp e, hacme e, sahip. Yani hacme baktığınızda normal otomobil motorundan daha büyük ama tabii ki atmosferik bir motordan e, bahsediyoruz. Boxer motorlarının önemli özellikleri var. Otomobil değerlendirirken de sizlerle Porsche dokuz yüz on birde, Subaru'da bunu çok konuştuk. Boxer motorların önemli özelliği üzerinde bulundukları aracın ağırlık merkezini yere yaklaştırmaları. Bu motosiklet sürüşünde, motosiklet dinamizminde çok önemli bir özellik. beş bin beş yüz devirde yüz yirmi yedi beygirlik bir güç ürettiğini görüyoruz. Ama esas yüz yetmiş Newton metrelik bir maksimum torka sahip. Bunu dört bin beş yüz devirde veriyor. Bu da hem çift kavramalı vites kutusunun çalışmasını çok rahatlatıyor hem de motosikletin performansına çok ciddi katkıda bulunuyor. yüz yetmiş Newton metre torktan dolayı sadece üç nokta altı saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaşabiliyor. yüz seksen kilometre saat elektronik olarak sınırlı maksimum hızı var. Motosikletin toplam ağırlığı üzerinde hiç kimse olmadan çıplak ağırlığı üç yüz seksen beş kilogram. Tabii ki ağır gibi görünüyor ama bir önceki Goldwing'den, bu altıncı nesil Goldwing yanlış hatırlamıyorsam, Beşinci nesille karşılaştırdığınızda duruma göre kırk beş kilogramın üzerinde bir hafifleme söz konusu. Bu hem şasiden, motordan, mesela sadece motor altı kilogram daha hafif. Toplamda kırk beş kilograma yakın bir hafiflemenin gerçekleştiğini görüyoruz. Boyutsal olarak da bir önceki nesle göre çok daha kompakt ve çok daha sportif bir motosikletten bahsediyoruz. Bir önceki nesil meraklı arkadaşlarımız bilirler, yuvarlak hatlara sahipti ee, ve böyle agresif bir tasarım felsefesi yoktu. Çok sert çizgilerin olduğunu görüyoruz. Çizgilerin düz yüzeylerle birleştiğini görüyoruz. Goldwing kullanıcılarının, potansiyel kullanıcılarının yaş ortalaması bu motosikletle bence çok çok aşağı inecektir. Tasarımsal olarak yeni Goldwing'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de sürücünün oturma noktasının yaklaşık üç buçuk santimetre öne gelmesi. Bunun mümkün olabilmesi için motosikletin motor e, kısmı kırk milimetre, yani dört santimetre öne alınmış. Esasında tabii burada aslan payı süspansiyonda. Çünkü motorun kırk milimetre dört santimetre öne alınması için ön teker hareketi fevkalade kritik. Eğer klasik süspansiyonlu bir motosiklet olsaydı frene bastığınızda amortisörle e, kapanacak ve teker bir miktar geri gelecekti. Dolayısıyla bu motorun ön tarafa doğru gitmesini engelleyici konulardan bir tanesi. Burada patentli çok farklı bir süspansiyon sistemi var. Motosikletin önemli yeniliklerinden bir tanesi çift salıncaklı, aynı otomobillerde olduğu gibi süspansiyon sistemi çift salıncakla kumanda ediliyor ve frene bastığınızda tekerlek iki santimden fazla geri gitmeyi bırakın, ileriye doğru hareket e, söz konusu. Uzun yol için hazırlanmış yükle ve yolcuyla kullanılacak bir motosiklet hakkında konuşuyoruz. Bu söylediklerimiz e, konfor açısından fevkalade önemli. Çünkü yine önemli bir özellik var. Motosikletin taşıyıcı noktası, yani direksiyonun bağlantı noktası ileride motosikletin şasisine bağlanıyor. Fakat direksiyon onun üzerinde değil. Yani vibrasyon açısından e, ve rahatlık, konfor açısından direksiyon ondan en az yüz elli milimetre, yani on beş santimetre geriye yerleştirilmiş. Kumanda göbeğine aynı otomobilde olduğu gibi rot kollarıyla bağlı. Bu da tabii ön tekere gelen etkilerin çok daha sönümlendirilerek direksiyona gelmesini sağlıyor. Süspansiyon tamamen elektronik. Seçtiğiniz, biraz önce saydığımız kullanıldığı yüzeye göre amortisörlerin ön ve arkanın sertliği de e, ayarlanabiliyor. Bu da hem motosikletin kullanımını daha kolay hale getiriyor hem de daha güvenli hale getiriyor. Bir şey daha eklemek istiyorum. Arka süspansiyonun yükseklik ayarı veya arka yayın sertlik ayarı. Bunu da elektronik olarak dört farklı konumda yapabiliyorsunuz. Tek başınızayken, iki kişiyken, tek kişi yükleyken ve iki kişi artı yükle kullanma durumu için ayrı bir ayar uygulayabiliyorsunuz. Burada motosikletin yüksekliği sabit tutularak elektronik olarak motosikletin ağırlık transferinde önemli bir değişiklik olmaması sağlanıyor. Bu da stabilite açısından fevkalade önemli bir avantaj. Daha kompakt, çok daha sportif hatlara sahip. Bir kere bütün aydınlatma ledlerle yapılmış, sportif tasarlanmış bir ön far söz konusu. Hemen üzerinde Honda Goldwing'in kanat şeklinde amblemi de farın içerisine yerleştirilmiş. Ön teker mesela on sekiz inç. Motosikletin ön tarafını çok daha güçlü gösteriyor. Arka jant on altı inç ama iki yüz lastik var. Arkada bagaj bölmesiyle beraber çok robust, çok sağlam bir görüntü sağlıyor. Aerodinamiden bahsetmek istiyorum. Aerodinami böyle bir motosiklet uzun yol amacı için fevkalade önemli. Motosikletin hemen farların altından itibaren artan eğimle yukarı doğru geldiğini görüyoruz ön kısmının. Bu tabii bir basma kuvveti yaratıyor ve ayrıca yan taraflara doğru e, kaplama genişlediği için şu bölgede bir hava cebi oluşturuyor ve insanlar rüzgardan minimum etkileniyor. Uzun yol için bence önemli bir özellik. Sadece rüzgar demeyelim, yağıştan da, yağmur yağdığında da Goldwing kullanan arkadaşlarımız daima bize göre çok daha az ıslanır. Bir de hemen şu sol tarafta yüksekliğini ve eğimini ayarlayabildiğiniz ön cam var. Hava şartlarına göre istediğiniz gibi yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca yukarı çıktığı zaman yine aynı korumayı devam ettirecek şekilde sağda solda iki tane daha hava e, kumanda parçası var. Tabii ki müzik sistemi var e, motosiklette. Yine uzun yol özelliğini destekleyecek şekilde kısa kısa geçeceğim. E, cruise kontrol sistemi var. Uzaktan kumanda sistemi var. Mesela bagajları da kumanda ediyor. Ayrıca motosikleti stop edip çıktığınızda bagajlar e, tamamen kilitleniyor. Daha sonra e, anahtarla seksen santimetrenin içinde yaklaştığınızda çok basit bir dokunmatik düğmeyle açabiliyorsunuz. Bir motosiklet için gerçekten de inanılmaz bir bagaj hacmi. yüz yirmi bir litrelik e, bagaj hacmi var. Bunun tabii ki en büyüğü üst tarafta iki tane e, tam yüz kask alabiliyor. Açılır kapanır olmayan tam yüz kask alabiliyor ve altmış bir litre e, hacmi var. otuz otuzda her iki tarafta e, bagaj alanınız var. Bu da uzun yol özelliği açısından karakteristiklerinden bir tanesi. Gösterge tablosu motosikletin bütün parametrelerini çok rahat takip edebileceğiniz şekilde e, geliştirilmiş. Orta tarafında dijital kısım var ama söylemem gereken en önemli konu akıllı cep telefonuyla uyumlu çalışabiliyor. Dolayısıyla telefondaki fonksiyonları, mesela navigasyon, böyle bir motosikletin çok önemli. Çok rahat bir şekilde Bluetooth'la bağlanarak fonksiyonu ekrandan takip edebiliyorsunuz.